Güzel mi otobüs? Beğendin mi otobüsü? Evet dedi. Beğendin mi otobüsü? Hillu çok beğendi. Sizin koltuk VIP. Değil mi? Güzel mi? Öpücük at bir de sarı. Bu akşam yağmur yağacak Kabe'de. Burada çok tatlı takipçilerimle karşılaştım ama çekmiyorum. Sadece Bursa'ya selamlar diyoruz, değil mi? Ve Siirt'e. Bursa'ya ve Siirt'e selamlar. Ha, şuradan devam edeceğiz. Bu arada bir tane misafirim var. Onunla görüşeceğim. Akşam ezanına da yetiştik, çekerim. Çok seviyorlar ezanı. Çok güzel oluyor.
Allahu Ekber.
Herkese Kabe'den selamlar. Arkadaşlar bu akşam sizleri Kabe'den selamlamak istedim. Ben hayatımda böyle bir kalabalık görmedim. İnanılmaz derecede kalabalık. Şöyle sizlere biraz Kabe'nin etrafında çekeceğim. Alt kata giremedik. Umre iznimiz olmasına rağmen. Genelde bana siz istediğiniz gibi alt kata girebiliyor musunuz diyorlar ama alt kata umre izni olanlar girebiliyor sadece ve ihramlı olanlar. Alt kat full olduğu için şu an giremedik. Namazdan sonra alacaklarını söylediler. O yüzden şu anda ikinci kattayız. Yine de buradan Kabe görünüyor. Şöyle sizlere de çekeyim. Burada Allah nasip ederse yatsı namazını kılacağız. Ondan sonra da aşağıya umremizi yapmaya ineceğiz. Bugün hafta sonu çok kalabalık. Öyle böyle değil. Bu arada bana mesajlar geliyor. İşte Kabe'ye giderken yollar yeşillendi mi? Kabe'nin etrafı yeşerdi mi diye. Sizler için böyle kısa kısa çekmeye çalıştım. Onları da paylaşacağım. Bugün buradan sizlere dua gönderiyorum. Rabbim bebek isteyen kardeşlerime hayırlı evlatlar nasip etsin. Sizin değerinizi, kıymetinizi bilecek evlatlar. Borcu olan kardeşlerime de buradan dua gönderiyorum. İnşallah en kısa zamanda da borçlarınızı ödersiniz. Kabe'ye gelmek isteyen, umre yapmak isteyen kardeşlerime ayrı özel duam var. İnşallah gelmek isteyen kardeşlerime de Rabbim bir an önce nasip etsin. Şu anda hava çok güzel. İnşallah bu zamanlarda gelebilirsiniz.
كده تعلي الحرارة على الماكينة.
İstanbul
على الآخر إزاي؟ على آخر السخانات مثلا بتاع الحرارة اللي آه ماشي، عليت الأنبوبة. حلو، ماشي. هقول لك الضغط قليل، شغالة الموتور واظبط الحنفية اللي جنبك، واظبط الحرارة بتاعتها. تمام. هتلاقي الضغط حد فاتح عندك. مثل يعني ساعات. اظبط البتاع اللي جنبك دي أو الحنفية اللي جنب السخان، شغل الموتور وتفتح الحنفية لحد ما تجيب الدرجة اللي أنت عايزاها. تجيب الدرجة دي كده مناسبة، تقومي داخلة فاتحة الحنفية اللي جوه واحدة واحدة، وراجعة قافلة اللي عند الله واحدة واحدة.
Evet, metro yazıyor. Plakası
معايا؟
Allah, Urfa'dan gelmiş.
معايا كده من الناحية دي، يلا شغلت الموتور.
Allah Allah. Allah.
الله ينور عليك.
Ürdün'e gitmişti, Ürdün'den gelmiş.
امال عايز تسخناها إزاي؟
Suriye kapalı ya.
امال عايز تسخناها إزاي؟
Güzel mi otobüs? Beğendin mi otobüsü? Evet dedi. Beğendin mi otobüsü?
الأسعار دي يعني
Hillu çok beğendi. Sizin koltuk VIP. Değil mi? Güzel mi? Öpücük at bir de sarı. Sen de at abisi. Bay bay yap.
آه. لازم اخد غرض يعني ولا أنا أفضل استناكي، ولما اجي أنام ما أعرفش أنام، ومضطر ان أنا انزل 20 يوم واشرب 14 ساعة وامشي على طريق وامشي نايم واعمل حادثة وادفع فلوس قد كده. ف تراضيت حضرتك يعني بكلمتين والفلوس اللي عليا رجعتها. والله بتقولي لي في الكلام ولا بتقولي لي طيب؟ طب قولي لي نتكلم. طيب انت لو بتسعي للكلام كنت كلمتني من بدري.
Tünele giriyoruz.
ما بتسعيش للكلام وما بتسعيش لحاجة، يعني كلميني وخلاص وقولي حاجة. إيه رأيك بقى أنا مش نازل ولا بعد 5 شهور؟
Gördün mü? Burası işte.
Geldiler
Biz de otobüsteyiz. Bu da otobüs. Evet.
Dün çok kalabalık.
هي هذه فستانها.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Kabe'de sürekli her yer temizleniyor. 7/24 çalışıyorlar. Şöyle size yağmur öncesi Mekke'yi de çekmek istedim. Umarım beğendiğiniz ve severek izlediğiniz bir video olmuştur. Şurada bizim Ravza seccadelerimizden görüyorum. Geçen de telefon numarası bırakmayı unutmuşum. Sizler de gül kokulu seccadelerimize ulaşmak isterseniz aşağıya tekrardan WhatsApp numarasını bırakacağım. Bir de seccadelerin detaylı videosunu sona eklerim. Şu karşısı Safa Tower. İşte eksiklerimizi, hediyelikleri nereden alalım diyorsunuz. Buralardan alabilirsiniz. Burası böyle baştan başa çarşı. Kocaman bir bina. Şöyle size başka çekeyim birazcık. İlerliyorum şimdi. Şöyle. Şu karşıda para bozdurma yerleri var. Şu Nahdi yazanlar eczane. Bu arada herkes hasta olduğu için şimdi ben ilaç alacağım. Evet, bugünkü videomun da sonuna geldim. Sizlere Kabe'den, dünyanın merkezinden kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri de huzur ve mutlulukla böyle boğan bir video olmuştur diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Mekke'den, Kabe'den kucak dolusu selamlar.
Evet, şimdi akşam ezanı okunacak. O yüzden say durdu. Şöyle Kabe'nin içinde yürüyen merdivenler var. Daha rahat herkes.